Sakin. Sakin. Hiç sıkıntı yok. Sakin. Sakin. Neden Özge'nin gülüşünü sormadım? Özge ile ilk karşılaşmamız çok enteresan oldu. Ee, ne Özge beni ne ben Özge'yi normal hayatımızda tanıyorduk. Aslında ikimiz de birbirimizi biliyorduk. Fakat bazen hayatta bazı şeyler sadece gülüş olmaz. Ya hayır ya! Hayır! Hiçbir zaman konuğumla ilgili güzel bir şey söyleyemeyecek miyim Tuna? He? Konuğumla ilgili hiçbir zaman güzel bir şey söyleyemeyecek miyim? Ne olur bana bunu yapma. İnsanın bazen hayallerini ertelememesi gerek. Ben de hayallerimi ertelemedim ve Özge'yi ilk gördüğüm zaman. Merhaba, ben Ali Biçim. Fox'ta bir talk show sunuyorum. Konuklu. Burası benim çalıştığım ofis. Bunlar benim çalışma arkadaşlarım. Yani bu benim hayatım. Ve bu geceki yayından yaklaşık bir saat önce ölmüş olacağım. Ama tabii ki bundan henüz haberim bile yok. Yayına hazırlanıyoruz. Kalabalık bir ekip. Yoğun bir iş temposu. İnsan her yeni güne uyandığında o günün de bir öncekiyle aynı olacağını varsayıyor, değil mi? Kurulu düzenler devam edecek, alışkanlıklar hiç bozulmadan sürecek sanıyor. Fakat hesaba katmadığımız bir şey var sevgili izleyiciler. Aşk. İnsan her şeyi hesaplayabiliyor. Ama maalesef ki karşısına çıkacak olan kişiyi asla öngöremiyor. İşte Özge'yi gördüğümde aklımdan tam olarak bunlar geçiyordu. İnsanların sizinle konuşurken gözünüzün içine bakmasını ve sadece sizinle ilgilenmesini istersiniz, değil mi? Ama Özge bir kez olsun dönüp bana bakmamıştı bile.
Özge gitti ve tekrar işe dönmeye karar verdim. Fakat Üstüngel sandalyemi altımdan çekerek yaptığı şakanın öldürücü bir silaha dönüşeceğinden habersizdi. Koltuğum çekildi ve kendimi boşluğa bıraktım. Ölmeden önceki son saniyelerde tüm hayatım bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçermiş. Her şeyden önce o, konulu bir film falan değil. İnsan ister istemez düşünmeye başlıyor. Kanalla yapılan sözleşme, bin bölümlük kontrat, yeni sezonda canlı yayın, sigorta, bağkur, stopaj, tazminat. Yani kısacası ölüyorsunuz ama sözleşme bitmiyor. Eminim neden bahsettiğim hakkında hiçbir fikriniz yok. Ama merak etmeyin. Günün birinde anlayacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.